Arkadaşlar merhabalar. Yine doğadayız. Sakarya'nın Geyve ilçesi Nuri Osmaniye bölgesindeyim. Göz tedavilerinde kullanılan özellikle internette sıkça karşınıza çıkıyordur. Suyunu gözün kapağının içine damlatıp gözün görmesinin düzeldiği söyleniyor arkadaşlar. Deneyen arkadaşlarımız oldu. Gerçekten de şifa buldular. Şifa buldular. Ben de bugün deneyeceğim. Kırlangıç otu bu arkadaşlar karşımızdaki. Şöyle bir ot. Her yerde olmuyor. Her bölgede olmuyor. Bulursanız da genelde dere kenarlarında buluyorsunuz. Şöyle şu sarı suyunu göz kapağının içine damlatıyorsunuz. İçine sürüyorsunuz. Sadece bir damla. Tek damla sürüp çekiyorsunuz. Sonrasında gözünüzü kapatıp göz altlarına ve alnınıza, şakaklarınıza masaj yapıyorsunuz. Sonrasında gözünüzün daha keskin gördüğünü fark edeceksiniz arkadaşlar. Tabii doktora başvurmadan, doktor tavsiyesi almadan hiçbir ürünü kullanmıyoruz. Hiçbir doğada bulduğumuz ürünü. Bunlar tohuma durmuş tohumları arkadaşlar. Böyle kocaman bir tane kırlangıç otu. Şöyle dere kenarlarında çok fazla var bunlar. Bu otun benzerleri de çok. Bu otun benzerleri de çok. Şöyle kopardığınızda böyle sarı su verecek arkadaşlar. Kırlangıç otunu o şekilde tanıyabilirsiniz.